Samsung Galaxy S23 Ultra kutu açılışı.
Kutu açılışı.
Şuralarından kesiyoruz. Böyle. Şuradan çekiyoruz ve bu telefonun kendisi. Şimdi şunu bir çıkaralım. Böyle telefon.
Kutunun içinde başka ne var?
Kutunun içinde şunu şöyle dikkatlice koyalım. Kutunun içinde başka bir şey var mı diye bakacağız. Yokmuş.
Onun içinde bir şey var mı?
Kutunun içinde yok. Bir de şunun bir şey var içinde. Onu alalım hemen.
Evet, garanti belgeleri. Başka?
Belgeler. Ve şarj aleti var.
Hı hı.
Var. Şöyle koyalım.
Sadece kablosu mu var?
Ve böyle bir tane sim kartı çıkarmak için aparatımız var.
Başka bir şey var mı? Sim kartını çıkartmak için aparat.
Şimdi bunu çıkaralım.
Hı hı.
Başka içinde yok bunun içinde. Sim kart çıkarmak için aparatı, telefon kendisi ve şarj aleti.
Hı hı.
Yani
Nasıl buldun telefonu? Bir incele bakalım.
telefon iyi. Birazcık karışık, böyle çok belli edemedim ama şunu biraz merak ettim.
Hı hı.
Bu da bunu çıkarınca altında cam olacak.
O film cam koruyucusu. Hı hı.
Telefon ekranı olacak.
Hı hı.
Bunu böyle koyalım. Bu da aparat. Değişik geldi birazcık. Yani kutu açılışımız bitti.